Çünkü son zamanlarda bu da çok popülerleşti. Dünyanın şekli meselesi. Şimdi <laughs> bazıları da Caner Taslaman Hoca'ya şöyle diyorlar.
Eyvah yandık.
Şimdi bir şekilde birileri linç etmeye çalışıyor. Bir de dünya düzcü olanlar var. Yani dünya düzdürcüler var. Bunlar da bazen sizi tekfir ediyorlar. İşte hakikati gizliyor, örtüyor diye. Şimdi önce şuradan <laughs> başlayacağım. Biraz garip soru olacak ama dünya yuvarlak mı gerçekten? <laughs>
<laughs> Evet hocam, yuvarlak anladığımız kadarıyla da.
Evet.
Şimdi tabii hocam aramızda konuştuğumuz için evvelden ikimiz de neyi kastettiğini biliyorum. Bazı bilmeyen seyirciler için söyleyelim. Şimdi Türkiye'de dünyanın düz olduğunu savunan, hatta kendi aralarında internet sitesi kuran, kanallar açan da bir kesim var. Amerika'da da var. Hatta bunlar da biraz Amerika'nın devamı. Amerikan oyunu olarak <laughs> denir mi bilmiyorum ama Amerika'nın da devamı olarak.
Ama şey diyorlar hocam, NASA gibi kuruluşlar tarafından mesela bu komplo aslında bunlar gerçek görüntüler değil.
Evet, dünyanın yuvarlak olduğu bir komplo diyorlar.
<laughs>
Aslında dünya düz diyorlar. Hatta Ay'a gidilmeye için de aynısını diyorlar. O da komplo, gidilmedi diyorlar.
Evet.
Ben televizyonda tabii bununla ilgili sorular geldi bazı. Çünkü bunlar bir de internette çok aktif bir grup. Yani bir enerjileri var. Orijinal fikir savunmanın verdiği enteresan bir <laughs> enerji oluyor. Çok da mesaj attıkları için bazı çıktığı programlara sunucular da bana dünya düz mü diye sordu. Tabii ki dünyadaki normal yani her bilim insanının vereceği cevabı söyledik. Yani yuvarlaklığı tartışılmayacak kadar açık. Geçmiş dönemde bunu bir çubukla ispatlamışlar. Küresel trigonometri üzerinden gidip o çubuğun düşen gölgeleri üzerinden bir de öyle bir hesaplamışlar ki dünyanın üzerinden bir çubukla dünyanın çapını hesaplamışlar. Çok yaklaşık şekilde. Yani bunun içinde Biruni gibi İslam aleminden isimler de var. Daha öncesinden eski Yunan'dan da isimler var. Enteresan şekilde insanların bir çubukla yapıp da gerçekleştirdiği şey günümüzde reddediliyor. Ki günümüzde fotoğrafları var. Dünyanın dışına çıkıp da dünyanın fotoğrafları çekilmiş vaziyette.
Ona rağmen.
Uzaya gidilip bir resmi var. Resmi olan şey yuvarlaklığı reddediyorlar. Yani bu, yani o kadar çok delili var ki bunları sıralamanın ben artık yani malumun ilanı şeklinde çok komik olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama böyle bir komünite olduğu için açıklamak zorunda kaldık yani bunlarla ilgili şeyi. Bu tabii ki enteresan şekilde ben tabii ateistlerle biliyorsun çok televizyon tartışmasına çıktım herhalde. Türkiye tarihinde bana yakın bir kimse bile yok ateistlerle teke tek tartışma yapan. Geleneksel bir anlayışı savunanlarla da çok tartışmaya çıktım. Ayrıca böyle New Age görüşleri, hani nefes terapiler veyahut da işte kuantumun böyle sahte yorumları veyahut da ne diyelim böyle meleklerle, kartlarla terapi yapılması gibi böyle bana göre akla ziyan hem bilimle hem Kur'an'la ilişkisi olmayan böyle reenkarnasyoncu görüşler.
Cüzdanla daha çok herhalde ilişkisi olanlar değil mi?
Evet, daha çok insan, yani hepsi içinde ama büyük bir kısmı insanların cüzdanına gözünü dikmiş böyle şeyler savunanlarla da çok birebir televizyonda tartıştım.
Hepsi de.
Bu yüzden bu üç kesimden de bu New Age'ci bana göre sahte bilim, sahte din satışlarıyla da ateistlerden de geleneksel, yani gelenekle dini karıştıranlardan da çok tepki aldım internette. Fakat şimdi benim kanalları takip eden ki benim kanalları sağ olsun başka arkadaşlar takip ediyor. YouTube videolarını kesip biçip koyan arkadaşlar var. Ben yapmıyorum YouTube videolarını kesip biçme işini. O yapan arkadaşlar diyor ki ya son dönemde senin kanalın altına düz dünyacılar çok yorum yapıyor. Hani diğerleri zaten beklenir bir şey bizim için. Çünkü ateistler o kadar tartışmam var ki ateistlerden veyahut da bu New Age'cilerden çok tepki geliyor. Onu zaten beklediğimiz bir şey veya geleneksel anlayışta olanlardan hala eskiden yaptığım tartışmaları yeni seyredip YouTube'dan bana bir sürü karşıt yorumlar yazanlar var. Veyahut da tabii lehte yorumlar yazanlar var. Hala onlar üzerine yorum yapanlar var. Ha bu beklediğimiz bir şey ama hiç beklemediğimiz bir şey. Düz dünyacıların bir saldırıya geçmiş olması televizyonda.
O, <laughs> evet, evet.
<laughs> Ne yazık ki böyle bir ekip var. Peki Kur'an ne diyor bu konuda diyelim? Yani bak günümüzde bile düz dünyacı deverken Kur'an'da Zümer suresi 5.
Tam onu soracaktım.
ayet açalım. Şimdi ayet diyor ki Allah gökleri ve yeryüzünü gerçek ile yaratmıştır. Geceyi gündüzün üzerine yuvarlıyor, gündüzü de gecenin üzerine yuvarlıyor. Şimdi burada yuvarlıyor kelimesi kimi zaman doluyor diye Türkçe'de de geçer bazen çevirilerde. Şimdi bunu yuvarlıyor diye neye çevirdik? Şimdi burada geçen fiile baktığımızda yukevviru.
Evet.
Aslında yukevviru kökü küreden gelen bir fiil. Türkçe küre kelimesinden buradan geliyor. Bu tam da yuvarlaklık ifade eden bir fiil. Nitekim Arapçada başa sarık sarmak için de aynı fiil kullanıyor. Başa sarığın yuvarlanarak dolanması için de kullanılan fiil aynı fiilim.
Hatta futbol için de böyle bir şey var değil mi hocam?
Tabii
Küretül kadem mesela. Kadem bildiğimiz ayak demek. Küre top demek. Aynı futboldaki gibi ayak topu gibi. O da küretül kadem futbol anlamına geliyor.
evet aynı fiil.
Basketbol yine oradan türüyor. El topu anlamında mesela geliyor.
Tabii
Voleybol yine aynı kelime.
aynı kelime kullanılıyor. Yani küre kelimesi işte küretül kadem şeklindeki bir tamlamayla Arapçada futbol topu için kullanılıyor. Kısacası yani küre kelime hem Türkçe'ye geçişinden hem Arapçadan yuvarlaklık ifade ettiği, aksine bir şey söyleyecek biri yok. İşte burada da onun fiil hali geçiyor. Evet. Dolanması için geçiyor. Gece gündüzü gündüz gecenin üzerine böyle yuvarlak şekilde dolanması neyin üstünde olur? Ancak bir, değil mi, yuvarlak bir zeminin üzerinde olabilir. Ve uzaydan dünyaya baktığımızda tam da durum budur. Hatta bunun da işte resimleri var. Geceyle gündüz birbirinin etrafı üzerine böyle yuvarlak bir şekilde dolanarak etrafında dolanmaktadır. Biri diğeri öbürünün üstüne gelecek şekilde dolanarak uzayda Hareket ederler. Tam da Kur'an'ın kullandığı ifade hem dünyanın yuvarlaklığını ifade eden hem uzaktan dünyaya bakıldığında tam durumu ifade eden muazzam bir ayet Zümer suresinin 5. ayeti. Yani kısacası Kur'an'da bu düz dünyacılara karşılık Kur'an'da dünyanın düz olduğu ile ilgili hiçbir ifade yoktur. Ama bu şekilde küremsi bir şekilde olduğunu ifade eden, buraya bir gönderme yapıldığı söylenecek o ifade, deminki ayette belirtilen ifade vardır. Kur'an'ın indiği dönemde işte dünyanın öküzle balık üzerinde olduğu gibi birçok inanç olmasına rağmen bu yanlış inançların hiçbiri Kur'an'da yer almamışken bunların olması bence yine de Kur'an'ın olağanüstülüklerinden biridir yine.
Yani Kur'an ya hocam direkt doğruyu söylüyor ya da kendi döneminde yanlış bilinen bu genel görüşleri de kendi kitabına taşımıyor. Oysa ki taşıyabilirdi.
Tabii ki.
Çünkü o dönemde işte öküzün bilmem boynuzun üzerinde diyenler var. Yok balığın işte karnındadır vesairedir diye benzetme yapanlar var. Bu yanlış iddiaların hiçbirini taşımaması, üstelik bir de söylerken veya bu benzetmelerle kullanmış olduğu kelimelerle de bize işaretlerde bulunması gerçekten Kur'an'ın çok ilginç. Tam da işte az önce konuştuğumuz olay.
Tabii.
Yani 7. yüzyılın çölünün ortasındaki Mekke şehrine inmeye başlayan Kur'an'ın bunlardan bahsediyor olması gerçekten aslında Rabbimizin zamanın mahkumu değil de zamanın hakimi olduğunu ve inen bu kitabın her zaman dilimine mutlaka konuşacağını ve mutlaka o zaman diliminde inanan insanlar için bir takım deliller teşkil edeceğini de göstermiş oluyor.